Tavus kuşu 100 tane yumurtası var. Oturdu ondan sonra onların üzerine. Ne oldu? 80 tane yumurta çürüdü, cıvık oldu. Ama 20 tane o semalarda uçan, açtığı zaman muhteşem kanatlarıyla harika tavusa döndüler. Şimdi görüntüde 80 tane yumurtanın çürümesi ama bir tarafta da 20 yumurtanın tavus olması teraziye koyduğumuzda hangisi daha kıymetlidir dediğimizde 80 çürümüş yumurta mı yoksa 20 tane tavus olmuş o kuşlar mı dediğimizde tabii ki o kuşlar daha kıymetli, daha değerli. 100 tane insana peygamberler geliyor ve onlara Allah'ı, doğru yolu, ahireti anlatıyor. 80 tanesi hayır diyor, 20 tanesi evet ben bu yolda yürürüm diyor ve iradesini orada kullanıyor. Şeytana hiç ödün vermiyor. 20'si cennette âlâ illiğine çıkıyor. Kalan 80'i ise cehennemde ateş olarak yanıyor.